Ey gecenin huzur veren sessizliğiyle kalbimize dokunan Rahman! Yıldızlar kadar uzak ama sana bir o kadar yakın hissettiğimiz bu anlarda ellerimizi semaya kaldırıyor, tüm yüreğimizle sana yöneliyoruz. Ne çok yük biriktirmişiz içimizde. Ne çok kırılmışız, incinmişiz, susmuşuz. İşte şimdi bu sessizlikte sadece seninle konuşuyoruz. Sadece sana açıyoruz içimizi. Ey kalpleri bilen, dertleri gören, gözyaşlarını duyan Rabbimiz, biz aciziz. Sen sonsuz kudret sahibisin. Sen dilediğinde her şey değişir, karanlıklar aydınlığa döner, kırıklar onarılır, kayıplar bulunur, yaralar iyileşir. Bu gece sessizliğe sığındık, çünkü söz bitti, göz doldu, yürek daraldı. Bizi sar, bizi sükûnete erdir. Dertlerimize derman, dualarımıza kabul, gecemize nur ver. Ey göğün ve yerin sahibi, bizi affet, bizi arındır, bizi umutla donat. Sevdiklerimizi koru, kaybettiklerimize rahmet eyle. Karanlıkta kalanlara ışık, çaresiz kalanlara çıkış kapısı ver. Ve ne olur Allah'ım, bu gece edilen dualar yıldızlara değsin, yarına umut, kalplere huzur olsun. Amin.